Benziyorsun. Şuraya dost kaynana, başında git kaynana. Biz oğlumla yan yana, sen dışarı kaynana.
Süpürge, süpürgeyi mi ettin? Ha.
Her gün aynı aynı. Kaynanayı ne yapmalı? Kaynar kazana atmalı. Yangın gelin dedikçe altına odun atmalı. Çarşıda erik kaynana, dişleri delik kaynana. Oğlum çerez getirdi, sensiz yedik kaynana. Hı? Zıkkım ne? Boğazımda kalsın. Oğlan çerez getirmiş mi? Yemiş mi? Yedirdin mi öldü? Sen de nereden çıktı? Milli piyangodan. Geline bak geline. Ne oldu beğenemedin mi? Gelin dediğin sabah erkenden kalkar, kaynanasının kahvaltısını hazırlar, yatakları toplar, bizim gelin altıda kalkar. Sigarayı yakıyor, pe pe. Ben sana ne yaptım ana? Daha ne yapacaksın? Bir lira ben diyeceğim, on lira ben diyeceğim. Allah bana bir gelin verdi, dili üstesi. Geleceğin stresini kendisi boğazdan çizgisi. Vay başıma gelenler. Ben bu eve saçımı süpürge ettim ana. Süpürge ettim. Süpürge dalga geçti. Seni kim ne yapsın öyle yeni kızı? Beni kimler istemedi ki? Ne mühendisler ne doktorlar. He bana mühendisler ve doktorlar şuraya giydirdi.
Otur oraya.
Hele bunun oturuşuna çamek gibi yayıldı. Versen kaynanı o, gelin ben. Kalkın kalk çay getir. Getirdim. Kız bu ne biçim çay? Ben senden emin abdest suyu. Ay anam oy! Ay anam oy! Ay anam oy!
Ne oldu ana? Ne bu gürültü? Sesiniz öteki mahalleden duyulur. Bıktım usandım size bu kavgalarınızdan. Bu yüzden istemiyorum eve gelen. Sizin korkunuzdan bu eve adım atamıyorum.
Oğul ben sana ne ettim? Sen hele otur, ben sana neler diyeceğim.
Buyur ana, ne diyeceksin?
Senin bu karın var ya bu karın.
He.
Neler etti bilmiyorsan.
Ne etti?
Üç gündür başımın etini yiyor. Çayı döktü, ayağımı yaktı yeğenin kızı.
Karı bir daha hanıma karışırsan seni gebertirim. Git yemek hazırla. İnşallah yemek hazırdır.
Zıkkıma kökünü ye. Ne var ki ne pişireyim?
Ahan kardeş ahan. Allah beni böyle güldürmüş. Eve işten yorgun gelirim. Akşama kadar anam dilim ağlar. Akşama da buraya gelirim. Zıkkımın kökünü yerim. Karı dediğin hoş geldin kocacığım der. Nasılsan der. Günün nasıl geçti der.
Aman nasıl geçecek? Hacı sizin kahvesinde akşama kadar çay, bir ara zıkkımdan insan. Şimdi de gelmiş hani Demek değilsen gel ana gel, hem süslü hem güçlü. Eve geç gelir, eli boş gelir, bir de bize kızıyor. He kızım, biz hayatımızdan memnunuz. Hadi biz yapmaya gidelim. Yarın kaldığımız yerden devam edelim.
Karı milleti değil misiniz? Hepiniz aynısınız. Of ulan of. Gülmedik gülmedik kardeş.
Evet. Selam verelim. Evet. İkinci Lolo. Başla hemen çıkın Lolo. Al şeyi, kızım, tepsisi. Lolo. Tamam dur şimdi. Lolo. Evet başla. Lolo.
Git git sen git.
Bırak kızım oğlum ha. Ha geç oraya. Açık değil. Açık sen kapatır mısın? Ha.
Of of! Ben bu borçlarla ne yapacağım? Ödesem ödeyemem, ödemezsem icra gelir. Of of! Ben ne yapmalı, ne etmeli bu borçlardan kurtulmalıyım. En iyisi iyi bir avukata danışayım.
Git. Ha. İki, ver şeyi.
Betül, mikrofon.
Mikrofon. Ha, mikrofon. Ha. Mikrofon alın diyor.
Başka kim ben varım bir daha.
Buyurun beyefendi, bir derdiniz mi vardı? Ne bir derdi avukat hanım? Binlerce borcum var. Ben bu borçlardan nasıl kurtulabilirim? Ben istediğiniz bunu
Arkanı dönme.
İstediğiniz beş bin T L olsun. Denizde damla sayılır. Siz beni yeter ki bu borçlardan kurtarın da. Bak şimdi, beni iyi dinle. Önce mahkemeye çıkaracaklar, ben size diyecekler. Nasıl yani? Adım ne dediler, ne diyecek? Ee, bu iş çok kolay.